Merhaba, kod severler konumuz, Levenshtein distance, kare kare Levenshtein mesafesi, iki kelimenin benzerliğini ölçmek. Merhaba, bugün sizlerle, doğal dil işlemede ve metin analizi alanında sıkça kullanılan önemli bir kavram olan Levenshtein mesafesi hakkında konuşacağız. Levenshtein mesafesi, iki kelime veya dizenin birbirlerine olan edit mesafesini ölçen bir algoritmadır. Edit mesafesi, bir kelimeyi diğerine dönüştürmek için gerekli olan ekleme, silme veya değiştirme işlemlerinin sayısını ifade eder. Örneğin, kedi ve kedi kelimeleri arasında Levenshtein mesafesi 0'dır çünkü hiçbir değişiklik gerekmez. Kedi ve köpek kelimeleri arasında ise Levenshtein mesafesi 2'dir çünkü K harfini K harflerine değiştirmemiz ve E harfini eklememiz gerekir. Algoritmanın temeli. Levenshtein mesafesi, dinamik programlama yöntemine dayanır. Algoritma, iki kelime arasındaki tüm olası düzenleme yollarını inceler ve en düşük maliyetli yolu bulur. Algoritmanın çalışma prensibi. Algoritma, bir matris oluşturur. Matrisin satır ve sütunları, karşılaştırılan kelimelerin harflerine karşılık gelir. Matrisin her bir hücresi, o hücreye karşılık gelen alt dizilerin Levenshtein mesafesini gösterir. Algoritma, matrisin ilk satırını ve ilk sütununu doldurarak başlar. İlk satır ve ilk sütun, bir dizinin boş diziye olan edit mesafesini gösterir. Yani, ilk satır ve ilk sütun sırasıyla 0, 1, 2 gibi değerler alır. Matrisin kalan hücreleri, rekürsif bir formül kullanılarak doldurulur. Formül, 3 farklı işlemin maliyetini karşılaştırır. 1. Silme. Birinci dizinin son harfini silmek. 2. Ekleme. İkinci dizinin son harfini eklemek. 3. Değiştirme. Birinci dizinin son harfini ikinci dizinin son harfiyle değiştirmek. Bu üç işlemin maliyetini karşılaştırarak, en düşük maliyetli işlem seçilir ve karşılık gelen hücreye yazılır. Uygulamaları. Levenshtein mesafesi, çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Yazım düzeltmesi, yazım hatalarını tespit etmek ve düzeltmek için kullanılır. Metin benzerliği tespiti, iki metnin ne kadar benzer olduğunu belirlemek için kullanılır. Biyokimya, DNA dizilerindeki farklılıkları tespit etmek için kullanılır. Veri madenciliği, veri kümelerindeki benzer kalıpları tespit etmek için kullanılır. Sonuç: Levenshtein mesafesi, iki dizinin birbirine olan edit mesafesini hesaplamak için güçlü bir algoritmadır. Algoritma, birçok farklı alanda çeşitli uygulamalara sahiptir ve doğal dil işleme ve metin analizi alanlarında önemli bir rol oynar. Umarım bu video, Levenshtein mesafesi hakkında daha derin bir anlayış kazanmanıza yardımcı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.